Selamun aleyküm değerli takipçilerim. Biz bugün güne başladık kahvaltı yaparak. Çocukları evde biliyorsunuz, gene devam ediyor virüs. Allah'ım hepimizi korusun, kurtarsın inşallah bu virüsten, başka hiçbir şey istemiyorum. Rabbim hastalara da şifa versin inşallah. Hepinizi çok seviyorum bu arada. Güzel yorumlarınız için hepinize tek tek ayrı ayrı teşekkür ederim size. Çok sağ olun. Biliyorsunuz malum çocuklarımız evde. Sizinkiler de öyledir. Yurt dışında çoğu yer kapalı. Olmasa bile gelenler, online olanlar evde olduğumuz için pratik tatlı bir pasta yapmak, kek yapmak isterseniz çocuklarınıza. Şimdi sizle beraber daha önce de yapmış olduğum 7 kaşık şeker, 6 kaşık un adlı pastamızı, çikolatalı pastamızı yapacağız. Daha önce çok beğenildi. Sayfamı yeni açtığım zamanlarda. Instagram'dan da çok yorum geldi bana. Abla bir daha yapar mısın diye. Bugün kalktım, çocuklar da isteyince dedim ki size yapayım. Ondan sonra da yemek yapmaya girişeceğim inşallah. Daha sonra da işe gideceğim. Bu arada soruldu bana dünkü mü, önceki günkü videomda galiba. Abla Kindergarten'da anaokulunda çalışıyorsun, ne yapıyorsun? Anaokulunda temizlik yapıyorum ballım. Odaları, rafları, camın önlerini, ne bulursan lavaboları temizlerim. Benim işim birazcık zor. 6-7 odam var, büyük büyük. Benim oturma odamdan büyük. Salonları var, banyoları var. Hepsini temizlerim. Bazen istemeyerek gidiyorum yorgunluktan, bazen isteyerek gidiyorum. Bazen eşim benden geliyor, Allah razı olsun. Bazen ben ondan akşam işi var, ona gidiyorum. Ha böyle işte gittiği yere kadar gidecek inşallah. Şimdi çok uzatmayayım. Şunu da söyleyeyim size canlarım. Birbirinizin yorumlarını beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Çok teşekkür ederim. Bunun bana çok faydası var ama emojilerin yokmuş. Üzülerek söylüyorum. Hani mesela bir selamı 10 kere yazabilirsiniz. Mesela misal pasta çok güzel diye 10-15 kere yazabilirsiniz. Ama kendinizi yormayın eğer zamanınız varsa. Ama emojilerin bana faydası yokmuş canlarım. Hadi şimdi pastamızı yapmaya başlayalım. Ama kapatamadım da. Evet canlarım, pudingim bu kıvamda olacak. Bakın. Öyle çok böyle nasıl diyeyim size, çok katı yapmayın onu. Çünkü soğudukça da katılayacak. Şöyle dursun. Ara sıra üstünde böyle bir zar gibi kıvam oluyor. O olmasın diye ara sıra gidi gele karıştıracağım onu. Şimdi pastamızın kekini yapalım birlikte.
Şöyle buraları bir toparlayayım. Şöyle. Şöyle ben hamur kapımı aldım. Şimdi buna kekimiz için, pastamızın keki için Bismillahirrahmanirrahim. 3 tane önce yumurta kıracağım. 1 2 3 3 yumurtamızı kırdık. Şimdi ben bunları kaşıkla alamıyorum. Şöyle göstereyim size. Bakın canlarım, ben bunları alacağım içinde. Hamurumuzu da zaten çoğu hamurları elimizle yoğuruyoruz. Bunları ben gördüm mü çok rahatsız oluyorum. Niye bilmem. Bazılarınınki gerçekten çok kalın oluyor. Bunları zarı mı ne oluyor bu? Bunları ben sevmiyorum. Aldım onları elimle. Elimi bir güzel yıkadım. Şöyle peçetemi de aldım. Şimdi siz görün diye mecbur bunu göreceğiniz. Yükseğe koydum. İnşallah güzel çekidir. 3 yumurta, 7 kaşık şekerimizi koyuyoruz. Bismillah. 2 3 4 5 6 7. 7 kaşık şekerimizi koyduktan sonra ara sıra kremimizin üstü topaklanmasın diye karıştırıyorum onu. Şimdi bunu güzelce mikserde çalıştıracağız. Böyle köpük haline gelecek arkadaşlar. Tamamen çırpacağız bunu.
Tamam, bu yeterli. Şekerin sesi gittiğini anladığımız zaman tamamdır. Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi de bakın. Şöyle unumun içine ben kabartma tozumu döküyorum. Ondan sonra burada böyle birazcık karıştırdıktan sonra 6 kaşık unumu koyuyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Erdoğan, video çekiyorum. Bu arada fırınımı da 180 dereceye açtım canlarım. Şimdi karıştırıyorum. Öyle çok çırpıp su gibi yapmayın canlarım. Bu buna yeter. Şimdi tepsimize dökelim onu. Tepsimizi böyle aldım. Burayı toparladım canlarım. Şimdi fırın kağıdımızı seriyoruz. Onun üstüne kek harcımızı şimdi boşaltıyoruz. Krema gibi olacaktır. Asla başka yani bu malzeme tam malzemedir. Başka sakın bir şey koymayın. Daha fazla un veya zeytinyağı. Verdiğim malzeme canlar tam ölçüdür. Şöyle. Şimdi bunu kağıdımıza kare ya da fırın tepsisinin şekline göre böyle ince olacak şekilde sereceğiz onu bu spatulamızla. Şöyle. En önemli kısmı canlarım bunun pişirmesi. Pişirirken kesinlikle başından ayrılmayacağız. Kıvamını size göstereceğim. Eğer o kıvamdan fazla pişirirseniz kesinlikle bunu saramazsınız, olmaz.
Bunu bir kere elinize alırsa yapsanız inanın başka kek yapmazsınız. Şöyle siz kendiniz buradan şeklini vereceğiniz. Aynı bu şekilde olacak. Şöyle şimdi ısıttığımız 180 derecelik fırınımıza vereceğiz kekimizi. Bismillah. Kekimiz pişsin. Sonra size döneyim. Canlarım, ben böyle kekimin başında bekliyorum. Dediğim gibi çok önemli. <laughs> 2 dakikada alacağım onu çünkü. Şöyle. Siz de bence böyle beklemelisiniz, yoksa olmaz. Kıtır kıtır oldu mu saramazsınız onu. Sizler neler yapıyorsunuz, neler ediyorsunuz? Bizler böyle güne devam ediyoruz. Ha şimdi keşke işten gelmiş olsaydım. <laughs> Oradan kurtulurdum en azından. Evet, kekimiz hazır canlar. Kekimizi şimdi alacağım. Bakın kıvamı bu. Fırınımı da kapatayım. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle iyicene görün istiyorum. Evet. Şimdi böyle tutuyorum. Yağlı kağıdımı böyle bırakıyorum. Bakın. Tepsimizde kesinlikle hiçbir şey yok. Tertemiz. Şimdi bunu böyle ters çeviriyorum canlar. Bakın. Şöyle ters çeviriyorum. Şu kenarda kağıdı böyle yavaş yavaş çıkarıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. İnanın pandispanya kekinden daha yumuşacık bakın. Şimdi siz buraya muz da meyve parçaları da koyabilirsiniz. Benim çocuklarım yemediği için. Çünkü birazcık kaldığı zaman biliyorsunuz koku yapar içinde muz. Sevmiyor onu çocuklar. Şöyle bir bıçak yardımıyla ya da bir spatula yardımıyla ne kolayınıza gelirse şöyle Birazcık kakao kremamızdan puding. Siz bu içine aslında her istediğinizi yani yapabilirsiniz. Sadece bunun olması önemli değil. Başka pudingler de yapabilirsiniz. Ben neyi seviyorsam ben onu yapıyorum biliyorsunuz. Sizin de çocuklarınız bunu yemez veya siz sevmezsiniz. Başka bir şey seversiniz. Onu yapabilirsiniz canlar. Şimdi bunu hiç bekletmeden soğumayacak kekimiz, sıcak olacak. Aynı bu şekilde böyle saracağız. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle kenarlarını içe doğru şöyle sardık mı? Sardık. Şimdi bunu şu kenarlarını kesiyorum. Bunları ben yerim. Kesinlikle atmayacağım. Daha güzel görünsün diye. Şöyle iki kenarını da çıkarttım. Onları ben dediğim gibi yerim. Şöyle burada tutuyoruz canlar. Şöyle tabağımıza alıyoruz. Şu kısmını, yani şu sarmış olduğumuz kısmı alta getiriyoruz. Böyle çok hafif bastırıyoruz. Çünkü hamurumuz çok, bakın canlarım, çok kıvamlı bir hamur. Yumuşacık. Çok güzel. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim. Bolca dökeceğiz. Yavaş yavaş bolca dökeceğiz. Şöyle. Her yerine gelecek. Şöyle. Şöyle alırsam zannedersem ki daha kolay olacak. Evet. Böyle daha iyi oluyor. Şöyle kekimiz görünmeyecek. Siz görün yeter. <laughs> Bunu yaptım mı uşakluğum geliyor aklıma, çocukluğum. Bu bizim doğum günü pastamızdı. Şimdiki gibi doğum gününde git dışarıdan pasta al yok idi. Bunu yapsak şükrederdik Allah'a.
Nurcan'la beraber yapardık. Alt katta Ayşe'yle yapardık. Komşumuzun gelininden. Asla ayrı yemezdik. Asla. Şimdi de zaten millet birbirinden kaçardı. Şimdi Allah öyle bir yaptı ki bizi, gitmek istesen de gidemiyorsun. Paralan göreceğim. Paralan. Cezalı. Görüş yasak. <laughs> Evet canlarım. Pastamız sonuna geldi. Şöyle. Aynı böyle olacak. Bol bol dediğim gibi. Heh. Pastamızın son hali canlarım. Bunun üstünü istediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Sizin de yapmanızı tavsiye ederim. Gerçekten kekimizin tadı da çok güzel. İçine eğer muz da koyarsanız muzlu da çok güzel. Başka çilekli falan koyarsanız o da çok güzel. Denemenizi tavsiye ederim. Ben şimdi işe gideceğim için bu videoyu eşimin düzenlemesi lazım. Aslında sıcak kesmesek çok iyi olur ama ben size göstermek için şimdi bir dilim sunum tabağına alayım. Buralarda bir toparlayayım. Canlarım, pastamız böyle görünüyor. Çok yumuşacık, pamuk gibi. Şöyle. Çok güzel. Sizin de denemenizi tavsiye ederim. Gerçekten çocuklarınız da çok sevecek. Böyle. İçi de bakın bu şekilde kalanı. Gördünüz mü? Çok güzel, çok pratik. Herkesin evinde olan malzemelerle güzel bir pastacık yaptık. Allah hepimizin ağız tadını versin. İnşallah hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Videomu beğendiyseniz kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Arkadaşınıza, eşinize, çevrenize WhatsApp'ta, sosyal medyada mesela Facebook'ta, Instagram'da benim sayfa linkimi atarsanız, abone olurlarsa çok memnun olurum. Çok teşekkür ederim size. Buraya kadar izlediyseniz videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Bir başka videomda inşallah görüşürüz. Hoşça kalın. Kanalımda kalın. Evet canlarım, şimdi bu güzel sunumlu pastamızı sizle yapacağız. Videomu beğenmeyi, yorumlarınız, birbirinizin yorumlarını da beğenmeyi unutmayın. İyi izlemeler dilerim. Görüşmek üzere. Size iyi seyirler.